Selam, size Arife gününden sesleniyorum. Geldi geliyor derken geldi ve gidiyor iki gözümüzün nuru. Biz seni tuttuk, sen de kabirde bize ışık tut. Sırat köprüsünde elimizden tut. Rabbim oruç tutanlarımızın oruçlarını kabul ve makbul eylesin. Daha nice Ramazanları da görmeyi nasip eylesin. Oğlumu geziye göndermiştim. O gezideyken tabii e, ustalar geldiler. Televizyonu yerini falan ayarladılar, düzelttiler. Bu üniteyi de hayırlısıyla değişmeyi düşünüyorum. Sonrasında oğlumu aldım geldim. Onlara pizza hazırladım. Onlar pizzalarını yerken ben de eşimle gittim. Alışveriş yaptım geldim ki bayrama bir şeyler hazırlayabileyim. Elimin altında pek fazla bir şey kalmamıştı. Ya arkadaş, nazar gelip hep beni mi bulur? Geçenlerde şu fincanımın teki kırıldı ve gerçekten çok üzüldüm. Çeyizimin fincanıydı ve bu fincandan asla bulamadım sonrasında. Şöyle tatlış bir şekerlik de aldım. Bence yanına da çok yakıştı. Akşama da misafirlerimiz vardı. Şöyle bir menü hazırladım. Günün kapanışını çekirdekle yaptık. Yarın görüşürüz.